Kimse yok. İşinizi çabuk halledin. Siz de sağa sola bakın.
Uyudu mu?
Uyudu, mışıl mışıl uyudu. Sen bu kardeşini uyutma işinde bayağı uzmanlaştın ha.
Sesimi duyunca çok çabuk uyuyor değil mi?
Evet. Demek ki senin yanında kendini güvende hissediyor.
Oh. Nerede la bunlar? He?
Oğlum bir şey mi yanıyor?
Çayın altı mı?
Yok, bu böyle başka bir koku gibi. Ne oluyor?
Selma anne yangın! Selma anne!
Ne yangını oğlum? Neresi yanıyor?
Her taraf yanıyor Selma anne.
Tamam sakin. Kapıdan çık.
Kapı da yanıyor Selma anne.
Tamam. İmdat!
Yardım edin!
Dur Ali burada bekleyin tamam mı? Hiçbir yere kımıldama. Hiçbir yere kımıldama oğlum. İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu? Polis! Yardım edin!
Telefonum, telefonum. Ali! Ali telefon nerede Ali? Telefonum nerede? Dur, şey yapacağız. Kardeşim burada. Gel, gel buraya. Buraya gel. Buraya sandalyeyi it. Hadi. Tamam. Kardeşini bunun arkasına geçeceksiniz tamam mı? Ben vereceğim şimdi güneşi. Gel annem. Al bakalım. Al bakalım kardeşini al. Al bakalım. Ha, onun şeyi var. Örtüsü vardı Ali. Örtüsü var. Bak. Bunun altına giriyorsun. Altında kalıyorsun. Otur. Sakın ha kımıldamıyorsun tamam mı?
Tamam.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin!
He.
Alo amcaoğlu. Sen neredesin? İyi misin?
İyiyim, çay içiyorum evde, gel.
Nasıl çay içiyorsun lan? Ya oğlum bana Veysel kavga ediyor dediler çeşmenin orada.
Daha yok, ben çay içiyorum evde. Gerçi niyetim var birilerine dalmaya da denk gelmedi.
Nasıl denk gelen olmadı? Allah Allah. Bir dakika, bir dakika, yoksa Süleyman amcan çocukları mı lan he?
Ne diyorsun oğlum ya? Biri aradı seni, Veysel kavga mı ediyor dedi. Yemin ediyorum adımız çıkmış biliyor musun?
Yine bir şey diyeceğim, beni şimdi buraya zarar vermeye çağırmadılarsa. Veysel. Amcaoğlu ağla koş. Ağla koş Veysel bak hemen ağla koş. Ağla bir şey yapacaklar. Süleyman amcanın çocukları ağla bir şey yapacak. Bak Selma orada, Ali orada. Allah aşkına çabuk ağla koşun, geliyorum ben de tamam.
Ne diyorsun lan?
Hadi hadi Veysel hadi.
Kapat gidiyoruz. Kapat. Abi hoş ağla gidiyoruz.
Ne oldu lan?
Veysel ne olmuş? Taner'lere mi bir şey olmuş?
Yok yok bir şey yok. Siz burada kalın, çocuklarla kalın. Sakın evden çıkmayın. Abi yürü.
Veysel.
Yürü yürü yürü.
Kenan bize de haber verin.
Ya tamam tamam. Veysel.
Nerede? Nerede? Ali neredesin, ses ver. Geliyorum.
Buradayım.
Tamam. Ses ver Ali. Geliyorum.
Buradayım.
Tamam tamam.
Yangın var! Yangın var! Yangın! Ay! Eyvah! Eyvah yangın! Osman! Osman koş! Biri var mı içeride? Biri var mı içeride? Gel geliyorum. Gel var herhalde. Selma! Aa! Ah! Selma! Ablacığım ıslak mı? Ah!
Selma! Ali! Fatih! Veysel! Ali! Veysel! Selma! Ne? Ne? Selma! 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 Selma!
Ali!
Gel, gel, gel. İyisiniz, iyi misin oğlum? İyisiniz. İyisiniz. Çocuğa, çocuğa, çocuğa. Çocuğa. Gel, oh, oh, oh. Görüyorum.
Görüyorum.
İyi misin?
Ah. Ah. Dur, dur.